Hayır hayır, orada yanlış.
Ben de diyorum PKK ile Kürtleri birbirine bağdaştırılmamalı.
Bakın.
İşte orayı çizmek lazım. Kürtlerle PKK asla bir olamaz. Kürtler bizim insanımızdır.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
PKK bizden değildir.
Bakın siz diyorsunuz ki PKK ve Kürt aynı değildir. Arkadaşım PKK kimdir? Benim ablamdır, benim dayımdır, benim amcamdır, benim abimdir.
Dinleyin.
Hani PKK de Kürtlerden oluşmuştur. Yani siz kalkıp PKK'ya ayrı kılmak, Kürtleri ayrı kılmak olmaz. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Hani böyle bir şey var. Hani PKK de Kürtlerden oluşuyor. Sonuçta Kürtlerin hakkını savunuyor. PKK 3 aydır ateşkes vermiş ve Türk devleti hiç durmadan hava saldırılarına ve daha diğer saldırılarına devam ediyor. Yani bu ya kendisini ya zaten kendisini savunmaması gibi bir yok. Yani kendisini savunmasa gel beni öldür mü diyecek.
Bakın. Bir saniye.
Ya arkadaşım nerede saldırmış?
Bir saniye. Şimdi.
Yok ben gayet iyi anladım.
Evet, o zaman düzelt bakalım. Al mikrofonu. Tamam.
Ben gayet iyi anladım.
Evet. Heh.
Arkadaşım, sen konuyu yanlış anladın.
Sizin mitinginizde neden Abdullah Öcalan'ın resmini gördük? Ben bunu size asla PKK anlamında söylemiyorum. Ama siz olayın içinde olduğunuz için ben kime soracağım bunu? Tabii ki de size soracağım. O yüzden yanlış anlamayın. Neden onu büyüğünüz sayıyorsunuz?
Siz diyorsunuz ki bizim de bir önderimiz var. Siz de her yürüyüşte onun resmini, onun flamalarını falan taşıyorsunuz değil mi? Kürtlerin de kendisine önder olarak kabul ettiği kişi Sayın Abdullah Öcalan'dır.